Herkese iyi akşamlar. üç Mayıs iki bin yirmi dört günlerden Cuma, Amerika haftalık kapanışını gerçekleştirdi. Görüldüğü üzere Dow Jones yükselen trendinde yeşil bir hafta daha yaptı. Teknik iki yüz otuz altı Fibonacci iki yüz otuz altı düzeltmesini gerçekleştirdikten sonra yukarıya doğru bir hareket ivmesi içerisinde. S and P aynı şekilde teknik olarak Fibonacci sıfır iki yüz otuz altıya bir düzeltme yaptı ve güzel bir boğa çekiciyle bu haftayı sonlandırdı. Nasdaq aynı şekilde o da yükselen trendinin üzerinde teknik, e, Fibonacci iki yüz otuz altı ile üç nokta otuz sekiz arasında bir noktadan desteğini aldı ve iki haftadır yukarıya doğru hareketine devam etmekte ve haftayı güzel bir boğa mumuyla kapattı. D X ne durumda? Haftalık olarak baktığımızda D X'e gelen veriler ışığında üçüncü haftadır yönünü aşağıya doğru götürüyor. Umarız devamında daha da aşağı doğru gelecek ve yüz dört eşiğini kırarsak aşağı doğru sarkmanın biraz daha hızlancı, hızlanacağına inanıyorum. Bitcoin an itibariyle kümülatif volüm delta artı on binlerde ve, e, güzel iştahlı bir alıcı grubuyla kendisini yukarıya doğru itiyor. Bakalım vermiş olduğumuz yayındaki ilk hedeflere ulaşabilecek mi? Önümüzdeki süreçte ilk kırmasını beklediğimiz nokta düşen trendini aşması lazım. altmış üç bin dokuz yüz, altmış dört binlerde bu seviye. Ve devamında dipten gelip ilk yukarıya doğru bir tepe oluşturması lazım. Dönüşün ger-, e, geçerliliğini koruyabilmemiz anlamında. Dönüşün bir fake olmadığını anlamamız için. Fakat yapılan Bookmap'teki işlemleri görüyorum. Gerçekten güzel sağlam alımlar geliyor. Aynı anda da sağlam satanlar da var. Evet, Bitcoin'i incelemeye devam ediyoruz. Dominans, Bitcoin'in bu yukarı doğru yükselişinden kaynaklı olarak kendisini sağlam bir şekilde yukarıya vurdu. Fakat, e, altcoin'ler de buna eşlik ediyorlar. Altcoin'lere çok güzel bir para girişi var. Yani altlara para girmese, e, farklı bir bakış içerisinde olabilirdik. Fakat altlara da Bitcoin kadar bir para girişi mevcut. Bunu da Total üçten gördüğünüz gibi anlıyoruz. Total üçte şu anda aşağı doğru yapmış olduğu düşen tepeleri ilk kez, e, düşenini kırdı. İlk hedefimiz önümüzdeki altı yüz seksen üçün üstünde bir tepe yapmak. Sonrasında gözümüzü yedi yüz doksan ikiye doğru çevireceğiz ve A T H'ları kovalamaya başlayacağız. Total iki de aynı şekilde gördüğünüz gibi güzel bir yükseliş hareketi yapıyor. Muhtemelen ilerleyen süreçlerde o da, e, düşenini kıracaktır. Bu durumda Ethereum'un ekstra bir hareket yapması lazım. Ethereum'da, e, Fibonacci sıfır beş düzeltmesini aştıktan sonra düşenini kırması bizi bu hafta için güzel beklentiler içerisine sokabilir. Bakalım öyle beklentilere girebileceğiz mi? E, Ethereum desteğinde, Ethereum'un öncülüğünde altcoin'lerde güzel hareketler görecek miyiz? Evet, başka şimdilik söyleyebileceğimiz buradan on iki saatlik grafiğe geçiyorum. on iki saatlik grafiğde ilk yayınımızda da söylediğim gibi önümüzde çok sağlam dirençlerimiz var. Birinci olarak yaklaşık olarak altmış üç bin altı yüz seksende bulunan bir direnç bölgemiz var ki buraları bu alımlarla umarım ilerleyen saatlerde devam eder ve şu bölgeye kadar geliriz. Bu bölgede hafta sonu bir şekilde hacmin devamıyla kırmayı ümit ediyorum. Ya da hafta sonu belki buralarda oyalanacağız. Haftanın ilk günlerinde tekrar burayı aşacağız. Çünkü burada M A ellimiz var. altmış dört bin beş yüzde şu an M A elli var ki burada da gördüğünüz gibi geçmiş dönemlerden yine on iki saatlik kapanışlarımız var. Sağlam yer burası. Üstünde Fibonacci iki yüz otuz altımız var aynı bölgede ve yukarıdan aşağı düşen trendimizi kıracağımız noktaya yaklaşık olarak geliyoruz ki üç dört tane, e, burada bize direnç gösterecek bölge var. altmış beş bin yaklaşık olarak altı yüzlerde de Bitcoin'in eski A T H seviyesinin kapanış noktası var. Bunların hepsini yavaş yavaş inceleyeceğiz. Fakat bugün gelen hacimle beraber aslında gece üçe kadar bakalım burayı böyle yukarıya doğru zorlayabilecek miyiz? Balinalarımızda durumumuz nasıl? Balinalarımızda çok kritik bu güzel günde maalesef geriye doğru yüklemeyi hızlı bir şekilde yapmıyorlar. Tekrardan elli dokuz seksen üçe kadar geldik. elli dokuz seksendeydi burası. Rakam düşük olmasına rağmen Bitcoin aşağılardan, e, kırk nokta on ikiye kadar bir toparlanma gördük. Bakalım bunu daha ilerleyen s-, saatlerde iyice bir yukarıya güncelleyip rakamın arttığını görebileceğiz mi? kırk nokta yirmileri görürsek eğer içeriye balinaların artık girdiğini, yukarıya doğru bizi taşımak için hazırlık yaptıklarını söyleyebiliriz. Evet, yan taraftan Bookmap çıldırdı. İnanılmaz alımlar, işlemler gerçekleşiyor. altmış üç bini şu an itibariyle aştık. Evet, her şey şu anda çok güzel ilerliyor. Umarım, e, işlemlerimiz bir fake out olarak kalmaz diyeceğim. Uzun zamandır böyle güzel yeşil dakikalık mumlar görmemiştim. Yukarıya üste konulan dirençleri kıra kıra kendisini yukarı atan, yukarıya doğru ittiren bir Bitcoin izliyoruz. Evet, gece birden sonra bir buçuk civarında, bir, bir buçuk civarında canlı yayın açacağım. Tekrardan orada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, kazancınız bol olsun, sağlıcakla kalın.